Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, Allah-u Teala nasip ederse bugün sizlere Ziyaullah Hazretlerinden bahsedeceğiz. Ziyaullah Hazretleri rahmetullahi aleyh Kadir tarikatı şeylerindendir. Kendisi Kutbul Azam bir zattır. Halidiye kolundandır. Silsilesi Muhammed Halidi Bağdadi Hazretleri, Urfalı Osman Avni Baba Hazretleri, ondan sonra Hüdayi Baba Hazretleri, Muhammed Baba Hazretleri, Akçaabatlı Hayri Baba Hazretlerine kadar ulaşır. Akçaabatlı Hayri Baba Hazretlerinin de halifesidir. Ömrünün çoğunu Kars'ın Çakmaklı köyünde geçirmiştir. Bir gün burada halleri bilinen bir zat, belki Ziyaullah Hazretlerini orada Ziya Baba demirlerdir, belki Ziya Hoca değildirler. Orasını pek net bilemiyoruz ama orada hastaları okuduğu bilinmektedir. Bir gün bunun hallerine az çok vakıf olan bir şeyh, Kars'ın şeyhlerinden bir zat, bakmış ki Ziya Baba Hazretlerinin bir tarlası var. Tarlasında her gün bir evliya nöbet tutuyor. Bir pir nöbet tutuyor. Bu da kendini cezbeye vermiş. Cezbe hali gelince de gelmiş. Demiş ki efendim müsaade edersen bu gece sizin tarlanızda nöbet tutmak istiyorum. Bu şerefe nail olmak istiyorum. Ziya Baba Hazretleri bakmış adama, hali o hale kavuşmamış. Ama ısrarlarına da dayanamamış. Peki demiş, bu gece tarlaya sahip ol. O Şeyh-i Azam tarlaya bakmış. Epeyim ondan sonra seher vakti gözlerini uyku bürüyüp uyanınca tarladan iki ocak patates gitmiş. Ziyaullah Hazretleri sabahtan tarlaya gelmiş, bakmış patates yok iki ocak. Şeyh'a demiş ne oldu şeyh? Demiş efendim uyumuşuz, haberimiz olmadı. Demiş ben demedim mi sana sen bu tarlayı bekleyemezsen? Nihayet efendime söyleyeyim öğleye yakın bir erkekle bir kadın gelmiş. Efendim sancılanıyoruz, bize bir okur musun? Ee, Ziyaullah Hazretleri herhalde yediğiniz patateslerden olsa gerekir <laughs> demiş. Onlar da evet efendim sabahtan patates yedik, ondan sancılanıyoruz. Ziya Baba anlamış tabii patatesleri götürenleri. Neyse hakkını helal etmiş. Bunlara da bir ustura atıyormuş Ziya Baba. Ustura atmış. Bunlar da öğlenip gitmiş. Tabii Kars'ın Çakmaklı köyünde Ziya, şey, Ziyaullah Hazretleri'nin halleri biliniyor. Ama daha sonra Ziyaullah Hazretleri rahmetullahi aleyh İstanbul Sefaköy'e taşınmıştır. Ee, bir gün Hayri Baba Hazretlerini ziyaret edişimde manen ona sorduk. Dedik ki efendim Ziyaullah Hazretlerinin bu hale erişmesinin hikmeti nedir? Zahiren zaten hiç meydana çıkmamıştır şimdiye kadar. E, Dursun Baba Hazretleri onu meydana çıkartmıştır ya da o Dursun Baba Hazretleri zamanına kadar beklemiştir. Sırlarını Allahu Teala bilir, biz bilemeyiz. Hayri Baba Hazretleri dedi ki ben Ziya'ya dedim ki Ziya gözüne sahip ol.
Ziya gözüne sahip olması için bir iki tane inek edindi. Onu da dağda bayırda otardı ki kimseyi görmesin. Sabah erken götürürdü, akşam geç getirirdi. Gözüne sahip olduğundan Allah ona kutbul azamlık verdi. Dursun Baba Hazretleri derdi ki Ziyaullah zahiren hiç mana, zahiren hiç Beytullah'a, Kabe'ye gittiği yok. Ama Kabe'nin anahtarları belindeydi. Öyle büyük hal sahibiydi ki bütün eller, güller elindeydi diyor. Bütün güller elindeydi. Sahibi zaman yani. Ama hiçbir Allah'ın kulu bilmiyor. Kendisi Sefaköy'de meftun, hake yeksan olmuş. Hani Veysel Karani Hazretlerine bir adam gelmiş, nasihat istemiş. Demiş ki sen Allah'ı biliyor musun? Demiş biliyorum. Demiş bu sana yeter. Sonra demiş bir daha nasihat et. Demiş Allah seni biliyor mu? Demiş elbette biliyor. Kimsenin bilmesine lüzum yok. Bu da sana yeter. Dediği zatlardandır belki de. Ziya Baba Hazretleri rahmetullahi aleyh. Tabi Ziya Baba Hazretlerinin halleri bunlarla sınırlı değil. Dursun Baba Hazretleri anlatırdı bize. Dursun Baba Hazretleri e, tövbe ettiği zaman kaynatasında bu güzel hallerin bulunduğunu keşfetmiş bazı şeylerin. Kendisine gitmiş ama mesela bu, buna baş tövbeden evvel şunu da anlatmak istiyorum. Ziyaullah Hazretleri çok cömert bir zatmış. Eli tutulmazmış. Yani cüt saha sahibi, ihsan sahibi zatmış. İshar ve ihsan sahibi zatmış. Kendi ihtiyacı olduğu halde başkalarının ihtiyacını gören bir zatmış. Rivayet eder ki Dursun Baba Hazretleri bize der, bilir misin bir gün Ziyaullah Hazretlerinin hanımı eline nereden biraz para geçmişse on banknot getirmiş demiş Ziya bunu al pazara git. Ceketinin cebine koymuş. Akşamdan sabahtan Ziya Baba pazara gidecekmiş güya. Neyse Ziya Baba Hazretleri yatarken daha köyün arabası Kars'a gitmeden bir adam gelmiş. Demiş Ziya Baba demiş hanımım çok rahatsız para lazım. Ziya Baba Hazretleri ceketi işaret etmiş. Adam konuşmadan cekete gitmiş. Cebini işaret etmiş. Adam cebine sokmuş. On banknotu almış gitmiş. Biraz sonra efendime söyleyeyim hanımı gelmiş. Zannetmiş ki Ziya Baba gitmiş. Meğerse Ziya Baba yatakta yatıyor. Demiş ki ola Ziya sen hele burada mısın? Köyün arabası falan gitti. Kalk demiş. Ziya Baba'da hiç ses yok. Madem sen gitmişsen çocukları yollayayım demiş. Efendim atmış cebine para, para da yok. Ziya Baba'da hiç ses yok. Rivayet edilir ki baya bir söz saymış hanım ama Ziya Baba hiç ses çıkartmamış. Aradan bir gün geçmiş, o komşusu parayı getirmiş. Demiş ki Ziya Baba parayı getirdim. Tabi vermiş. O zaman ancak hanımının haberi olmuş paradan. Yani tabi Dursun Baba Hazretleri de İstanbul'da tövbe edince oraya gelelim. Gitmiş Ziya Baba Hazretlerini ziyarete, ondan bir şeyler danışmaya.
Demiş ki Ziya Baba ben tövbe ettim. Bakmış Ziya Baba maşallah demiş, tövbem makbul olmuş. Hemen oğullarına demiş derhal demiş bir ineği çıkardın kesin. Dursun tövbe etti. Öyle de cömertlikte eli bükülmez bir zat. Kendi ihtiyacı olduğu halde hiç demiş eli tutulmazdı babam. Cömertliğini anlatırken Ziya Baba Hazretlerinin. Allahu Teala Hazretleri lütfuna mazhar eylesin. Ziya Baba Hazretlerine demiş ki efendim o zaman ben size intizap edeceğim. Tabi bunlar bir gün içerisinde olmuyor. Aralıklı gidiş gelişlerde oluyor. Ziya Baba Hazretleri demiş ki Dursun senin yerin Kayış Dağı'nda, Garibullah dergahı. Senin nasibin şu anda bende değil. Oraya oradan başlaman lazım. E, o da peki demiş efendim ama Kayış Dağı'nı bilmiyor. Ziya Baba demiş hele kalk yürü. Demiş efendim yağmur yağıyor dışarıda, yağmur kesilcesin gidelim. Birden sert çıkmış. Kalk lan demiş. Kalk. Tuz mu sen eriye sen? Yürü. Meğerse şeyhin sözünü ikilemek yok değil mi? O şeyhin sözünü ikilemiş. İlk imtihanı öyle olmuş. Babam diyor kalktım gittim diyor <laughs> Kayış Dağı'na. Sonra yine efendime söyleyeyim. Dursun Baba Hazretleri gelmiş tabi hal bulmuş. Çıkıp gelmiş. Kime gelmiş? E, Ziya Baba'nın evine. Ziya Baba ile arada bir hemdem oluyorlar. Ziya Baba'nın evine gelmiş. Ziya Baba Hazretleri gece orada kalırken Baba Efendi lambayı yakmış, ibadet ediyormuş. Holun lambasını yakmış, odada ibadet ediyormuş. Ziya Baba da kalkmış bakmış lamba yanıyor. Lambayı söndürmüş. Dursun Babam diyor ki o lambayı söndürdü, ben işaret ettim lamba yandı. Allah Allah dedi, bir daha söndürdü yaktı, bu sefer mandal tutmuyor, lamba yanıyor. Gitti o yanlıya, işini gördü geldi lambayı söndürdü. Neyse mandal tuttu lambayı söndürdü, ben bir daha yakınca bağırdı. Ola! Yani benden dalga geçme Dursun. <laughs> Diye diyor babam anlattı. Yine bir gün babam anlatıyor rahmetullahi aleyh. <clears throat> Diyor ki onun odasında oturuyoruz Ziyaullah Hazretleri ile beraber. Bana dedi ki Dursun yat. Ben de peki dedim. Yorganın altından seyrediyorum ne yapıyor diye. <laughs> Dedi Dursun gözlerini yum kapat. Yat. E ben de me- tabii ki mecbur emir sözünü <laughs> dinledim. Gözlerimi yumdum. Yattım aşağı, ne hallerde olduğunu seyretmek istedim diyor. Tabii kendisini saklamış ya. Mübarek göstermiyor. Yine bir gün Dursun Baba Hazretleri bana dedi ki Ziyaullah Hazretleri beni çağırdı. Belki bunları diğer kardeşlerimizle de paylaşmıştın ama. Demiş ki Dursun Hızır nasıl çağrılır bilir misin? Dedim ben ne bileyim baba. Demiş hele bir çağır. Dedim Hızır. E gelen giden yok. Demiş Dursun düz çağır. Nasıl çağırırım demiş. Bağır az. Bağırdım Hızır.
Diyor gelen yok giden yok. Ziya Baba dedi ki öyle çağrılmaz, bak böyle çağrılır. Diyor bir bağırdı Hızır. Zannettim ki göy yere yapıştı, yer kalktı göğe yapıştı. Bir anda her taraf bir ses oldu. Öyle gür bir ses ki. Bir baktı Hızır Aleyhisselam teşrif eyledi. Bak demiş Dursun. Hızır böyle çağrılır. Hal ehli. Hal ehli insana tabii ki bunu bildirir. Efendime söyleyeyim. Yine bir gün bir şeylerini de anlatayım. Ziya Baba Hazretleri'nin uluhiyeti saymakla bitmez de babamın bize paylaştıklarını anlatıyoruz. E, Gülsün annemi Baba Efendi Kars'a gitmiş. Gülsün annemi de götürmüş. Çakmaklı köyüne. Efendime söyleyeyim. on gün olmuş gelen yok giden yok. yirmi gün olmuş gelen yok giden yok. Dursun Baba da bekliyor, hanımı yok. Diyor kırk gün oldu hiç gelen giden yok. Ben diyor kafayı duvara vurdum. Aynen Dursun Baba öyle anlatıyor. Kafayı duvara vurdum dedim baba karıyı yolla. O anda diyor kafamı duvara vurunca kar sallandı. Artık Evliyaullah da Kars'ın tümü mü sallandı? Ziya Baba'nın bulunduğu kısım mı sallandı? Yoksa Ziya Baba'nın oturduğu bölüm mü sallandı bilmiyoruz ama Kars sallandı. Ziyaullah Hazretleri birden Bismillah, Bismillah, Bismillah <laughs> sallanınca anlamış tabi. Demiş kalk kızım Gülsüm kalk. Kalk demiş bizim gideceğiz seni yollayacağım demiş. Yoksa Dursun Kars'ı başımıza yıkacak bu gidişle. Böyle de bir şeyini anlatmıştı Ziyaullah Hazretleri'nin hem kendi keremet hem Ziyaullah Hazretleri'nin e, ferasetini. E tabi Ziyaullah Hazretleri'nin biz bir şeyle de bağlayalım bunu. Dursun Baba Hazretleri rahmetullahi aleyh bize derdi ki Ziyaullah Hazretleri uluhiyeti çok kuvvetli bir zat. Selayet sahibi bir zattır. Yani vefatından sonra da selayeti devam eden zatlardandır. Nerede sıkışırsa sıkışın, Ziya Baba'yı çağırdığı zaman size yetişir. Bunları doksan dörtte falan söylemişti bize, doksan üç doksan dörtte ilk intisap ettiğimiz zaman himmet isteyin Ziya Baba'dan diye. Biz Ziya Baba Hazretleri'nin şöyle bir e, himmetini anlatacağız. Tabi pirimiz olarak bize çok himmet etmiştir. Yol göstermiştir, bazı yerleri aşırmıştır, bazı yerlerde el atmıştır ama e, şunu bize bir net söylemek istiyorum. E, doksan dörtte Erzurum'da Ali Paşa Camisi'nin karşısında Cengiz Yaren'in Aşıklar Kahvesi vardı. Orada her akşam fasıl bulunurdu. Aşıklar saz çalıp söylerdiler. Baba Hazretleri'nin o zamanki aşıklarından Hacı Hanifi de vardı. Hanifi Örs. E, kuvvetli bir aşkı vardı o zamanlar.
Baba Efendi ona söyleme izni vermişti. O da gelmişti, aşıklarla söyleşiyordu. Biz de efendime söyleyeyim o sözleşmede bulunuyoruz. O günü Hacı Hanifi bir türlü söyleyemedi. Ne kadar söylemek istediyse de sözü para etmedi, ağzında düğümlendi, ayakları karıştırdı. E, tabi diğerleri de güldü işte Dursun Baba'nın aşığına bakın gibisinden böyle ezik bir hale düştüğünden onlar da kendilerine göre efendim aralarında kısmış konuşmaya başladı. Tabi biz de üzüldük. O arada rabıta yaptım ben. Aklıma Baba Efendi'nin sözü geldi. Üç İhlas bir Fatiha okudum Ziya Baba Hazretlerine. Ziya Baba Hazretlerini gönülden bir çağırdım ama aynı Ziya Baba'nın Hızır çağırdığı gibi oldu. Sanki sesim bir anda bütün eflaka doldu. E, bunu çağırmamın sebebi neydi? E, kahvenin kapısına sırtını vermiş kısa boylu kızıl sakallı bir cin gördüm. O böyle Hacı Hanifi'ye gözleriyle bakıyor, Hacı Hanifi'nin muhabbetini kesiyor. Nazarıyla, cinin bakışıyla Hacı Hanifi'nin muhabbetini kesiyor. Tabii ben bu himmeti istediğim zaman bir anda Ziya Baba teşrif eyledi. Kahvenin kapısında cine bir tekme vurdu. Namludan çıkmış mermi gibi cin öyle bir kaçtı ki, öyle bir gitti ki gözler bile onu zor görür. Neyse himmet tabii yetişince ben gözümü açtım, baktım ki Hacı Hanifi diğer aşıkları teker teker <laughs> efendime söyleyeyim yeniyor, sözleri yerini buluyor. Elhamdülillah. Ondan sonra ne zaman sıkıştıksa Ziya Baba Hazretleri imdadımıza yetişmiştir. Selahiyeti devam eden bir zattır. Allah şefaatlerine nail eylesin. Demek ki sevgili kardeşlerim şunu da öğrendik. Kulun herkes bilmesi önemli değildir. Allah bilmesi yeterlidir. Kulun her şeyi bilmesi önemli değildir. Allah'ı bilmesi yeterlidir. Ziyaullah da bunların örneklerinden biridir. Şefaatlerine nail eylesin. El Fatiha.